Bu kadının ne işi var ya burada?
Begüm, ne olur.
Begüm, konuşmamız gereken daha önemli bir konu var şu anda.
Ayşegül kötü bir şey mi oldu, ne oldu?
Kurşun sinirlerin üzerinde duruyor. Eğer alınmazsa yüksek bir ihtimal Sinan felç kalabilir.
Alınırsa da kanama olabilir değil mi?
Evet, öyle bir ihtimal de var.
Ne yapacağız peki? Almayın. Yaşasın. Yaşasın, sadece önemli olan o.
Ayşegül sen alalım diyorsun değil mi?
Evet.
Ona ne ya? O mu annesi, ben miyim?
Begüm ne olur. Ne olur yalvarıyorum sana. Ne olur, ne olur sakin ol lütfen.
Bize biraz izin verir misin?
Tamam ama hızlıca bir karar vermeniz gerekiyor.
Begüm. Begüm bak. Benden istediğin kadar nefret edebilirsin. Ama şu anda Sinan'ı düşünmek zorundasın. Doktor kendince haklı. Onun amacı Sinan'ı hayatta tutmak. Sonrasını düşünemez. Ama felç kalma ihtimali, kanama ihtimalinden daha büyük bir risk. Lütfen bunu düşün. Karar ver.
Sinan senin oğlun olsaydı ne yapardın?
Ben aldırırdım. Ama kararsız.
Begüm. Ayşegül ne diyorsa onu yapalım.
Gitmedin mi sen?
Gidemedim. Belki bir ihtiyacın olur. Babamlara haber verdim.
Teşekkürler.
Sen iyi misin?
Bilmiyorum. Biraz önce hayatımın en büyük sorumluluğunu aldım. Korkuyorum.
Her şey düzelecek.
Nasılsın be evladım?
Kötü oluyorum albayım.
Ağlarsan belki biraz açılırsın he?
Ağlamayacağım albayım.
İçine atmak da hiç iyi değilmiş be Poyraz abi. Ağlasan mı biraz?
Poyraz ne oldu? Nasıl Sinan?
Bekliyoruz işte.
Başkomiserim, adamı kaçırdık.
Siz görmediniz lan!
Poyraz dur, sakin.
Herif eşek kadar silah evimize soktu!
Dur oğlum dur, sakin ol bir ya.
Affet başkomiserim, ne desen haklısın.
Bulacaksınız. Herifi bulacaksınız. Buraya bana getireceksiniz. Tamam mı?
Poyraz dur diyorum ya. Halledeceğiz. Bizzat işin üstünde ben varım. Merak etme.
Yok müdürüm yok. Siz hiç zahmet etmeyin. Ben bulacağım o adamı, ben bulacağım.
Gel gel. Elimizde yeni belgeler var. Şu 18 Kasım örgütü mü ne var ya? Bu adamlar oraya çalışıyorlarmış. Şu kaçan adam, bu yüzü görünmeyenin de örgütün lideri olduğunu düşünüyoruz.
Sayın seyirciler, bugün sabah saatlerinde polis başkomiseri Poyraz Karayel'in evine giren tetikçilerin açtığı ateş sonucu 9 yaşındaki Sinan Karayel ağır şekilde yaralandı. Sinan Karayel'in hayati tehlikesi devam ettiği belirlendi.
Poyraz. Dua et Sinan iyileşsin. Bulacağız oğlum, merak etme, halledeceğiz. O şerefsizlerin fitil fitil burnundan getireceğim. Ha, bu arada bir de şey yani işte. Bir şeye ihtiyacın olursa da haber ver, olur mu? Hadi.
Poyraz Bey, bu Begüm Hanım hiç iyi değil. Kafasından böyle saçları kopartıp teker teker sayıyor. Ondan fazla çıkarsa Sinan yaşayacakmış. Bir şey mi oldu acaba?
Tamam, tamam Ümran. Ben bakarım tamam. Sağ olun Ümran Hanım.
8, 9.
Yapma. Yapma. Ne olur.